Herkese merhabalar. Yumurtalarınızı dondurmaya karar verdiniz. Eminim ki aklınızda hala bir sürü soru var. Yumurtalarınızı dondurunca ileride anne olmanız garanti mi? Kaç yumurta dondurmanız en ideal olanıdır? İleride dondurulmuş yumurtalarınızı kullanırken gebelik oranınız nasıl hesaplanır? Yumurtalarınızı dondurma işlemi yaptırmış olmanız erken menopoza girmenize neden olur mu? Bu videoyu yumurta dondurma ile ilgili aklınıza takılan soruları yanıtlamak için hazırladım. Yasal olarak yumurta dondurmaya uygun olup olmadığınıza dair şartlar sağlandı ve yumurta dondurmaya karar verdiniz. Bu şartlar nelerdir? Yumurta Dondurma Rehberi bir adlı videomda bu konuda ayrıntılı bilgi vermiştim. Üstteki linki tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz. Dondurduğunuz yumurtaların sonraki dönemde size sağlayacağı gebelik oranı her bir yumurta için yüzde dört ile altı arasındadır. Bu nedenle de dondurma işlemi planlanırken sekiz ile on iki civarında yumurta dondurmak en ideal olanıdır. Sonraki dönemde dondurulmuş olan yumurtalarınız çözülerek tüp bebek laboratuvarında mikroenjeksiyon işlemi yapılır, döllenme gerçekleşir ve elde edilen embriyolar yani bebek adaylarından rahim içine tıpkı tüp bebek tedavisinde yapıldığı gibi embriyo transferi gerçekleştirilerek gebelik oluşması beklenir. Bu tedavide tüp bebek tedavilerinde olduğu gibi belli bir oranda gebelik elde edilebilmektedir. Bu oran tüp bebek tedavilerinde yaş ve yumurta rezervine göre verilen gebelik oranlarıyla aynıdır. Yaşınıza ve yumurta rezervinize göre değişiklik göstermekle beraber sekiz ile on yumurta saklanması durumunda bu yumurtaların kullanılması ile maksimum yüzde kırk ile elli civarında bir gebelik oranı verilmektedir. Yumurtalarınızı dondurduğunuz yaş, A M H sonucu, ultrasonografide görülen antral folikül sayısı, ilaç kullanımında gelişen yumurta sayısı, alınan ve dondurulan yumurtalarınızın sayısı ve kalitesi sonraki dönemde gebelik oranınızın ne olacağı konusunda fikir verecektir. Bunun dışında herhangi bir nedenle yumurtalarınızın dondurulmuş olması normal yolla gebe kalınamayacağı anlamına gelmez. Yani düşük yumurta rezervi, ailede erken menopoz öyküsü gibi herhangi bir nedenle yumurtalarını donduran kadınlar ileride kendiliğinden bir gebelik yaşayabilir. Yumurtasını donduran kadınlar evlendikten sonra dondurulan yumurtalarını kullanmadan önce kendiliğinden gebe kalabilmek, çocuk sahibi olabilmek için gerekli zamanı da kazanmış olurlar.
Burada yumurta dondurma işlemi yapılmasındaki amaç, kadının menopoza dahi girmiş olsa sakladığı yumurtalarıyla gebe kalma şansını koruyabilmesine olanak sağlamaktır. En çok sorulan ve tereddüt yaşanan konulardan biri de yumurta dondurma işlemi yapılırsa daha erken menopoza girme ihtimali olup olmadığıdır. Her kadın belirli bir sayıda yumurta rezerviyle doğar ve her ay rezervindeki yumurtalardan seçilen bir grup yumurtadan sadece bir tanesi gelişerek gebeliğe hazırlanır ve geriye kalan yumurtalar vücut tarafından yok edilir. Buradaki amaç yumurtalıkta bulunan, zaten yok olacak olan yumurtaların dışarıdan verilen ilaçlarla gelişimini sağlamaktır. Bir sonraki ay yine normal siklus devam eder ve o ay yumurtalarınızın toplanmış olması rezervinizin bitmesine veya daha erken menopoza girmenize neden olmaz. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.